Evet, yeni bir haftadayız yine. Ve yeni bir aydayız. Dinçer hocam geldi. Evet, maç başladı. Çok heyecanlı bir maça tekrar başladık. Evet, 2023'ün Mart ayının başındayız. 2 Mart. Evet. Ahmet. Hüseyin. Yine Ahmet. Yine Hüseyin. Evet, Ethem. Oh! Ethem. Evet. Şut ve başarısız oldu. İkinci deneme. Hüseyin. Şimdi Ensar. Mesut. Şimdi Ethem. Ethem aradan Mesut'a verdi. Oo! İsa. Aşırtmalı attı Burhan. Şimdi Mesut. Mesut yakaladı. Mesut. Şimdi Ethem. Kaçırdı İsa. Şimdi Dinan. Dinan. Mahir. Come here Mahir. Şimdi İsa çok tehlikeli. Şimdi yine Mahir ve yine İsa. Sert vurdu ama yandan dışarıda. Evet, çok başarılı bir şuttu. Tebrik ediyoruz.
Uyuyakalmış, hastaymış.
<laughs> Ben oynayamam.
Koş.
Tamam, bizim yeğeni sokalım ya.
Ha gelsin, gelsin, gelsin.
Çıkart montunu.
O seni.
Bakar telefonlara falan.
O seni koçum benim.
Ya da içeri al, içeri koy. Tamam.
Evet.
Hepsini çuvala koy.
Evet. Eksiğimiz var bu hafta. Maça Hüseyin'in yeğeni giriyor. Evet. Evet, maç devam ediyor Mesut.
Ne yapıyorsun lan?
Şimdi kaleci Barış. Evet, Muhammed. Muhammed. Baktı, pasını verdi ama Ensar indirdi. Evet, Ensar. Ensar. Şimdi Hüseyin. Şimdi yine Ensar. Çok güzel bir paslaşma var. Ve kaleci Barış. Yakaladı. Şimdi Serkan.
Dayı burada kalsın. Dayı.
Dindar.
Kalsın mı?
Dinan, pardon, Dinan. Evet, Burhan. Çılgın Burhan. Bu hafta taçı yok. Dikkat edin. Bu hafta beresi var. Evet.
Kaçtan formaya gir.
Şimdi Dinan. Evet. Mahir. Dinçer. Oo, Ensar'dan süper dönüş ve gol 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 gol. O nasıl bir gol? Evet, maçın ilk golü geldi. Mesut'tan geldi. Durum 1-0. Evet, şimdi Muhammed. Şimdi İsa. Yine Muhammed. Şimdi Mahir. Şimdi Burhan. Tehlikeli Burhan. Attı ama dışarıda. Kaleci Black Panther Fatih. Evet, şimdi Mesut. Gördü ve vurdu. Kaleci Barış. Ensar kaçırdı. Gol pozisyonunu kaçırmış oldu. Şimdi Dinan. Dinan. Yine Dinan. Evet. Çok akıllıca hareketler. Şimdi Mahir. Evet. Şimdi Ethem karşıladı. Evet. Ethem karşıladı. Şimdi Mesut. Şimdi Dinçer. Evet. Aradan geçmedi. Şimdi yine Mesut. Aşırtmalı vurdu. Olmadı. Şimdi Burhan. Evet. Çekimlerinizi iPhone 14 Pro ile yapıyoruz. www.tütenstore.com'dan alabilirsiniz. Sitemizi ziyarete bekliyoruz. Evet, kaleci Fatih. Şimdi yer uçağı Hüseyin iş başında. Gidiyor. Yarıyor, geçiyor diyecektim ki Ensar kaçırıyor. Muhammed. İsa. Serkan. Vurdu. Kaleci Fatih. Şimdi Hüseyin. Sağdan. Ortadan derken İsa kaptı. Şimdi Dinan indirdi. Mahir. Evet, Mahir.
Buradayım.
Mahir Burhan'a gel. Evet, Burhan'a verdi. Evet, Burhan gel dedi. Evet, şimdi aradan Dinan. Şimdi Mahir. Evet, maçın heyecanı arttı diyecektim ama aradan kaçtı. Şimdi Mesut. Mesut, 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 Ensar. Ensar, Mesut. Aman Allah'ım. Ethem'den çılgın bir gol geldi aradan. Durum 2-0. Şimdi Dinan. Gördü, vurdu ama kaleci Fatih.
Şimdi Ensar. Dinçer. O. Dışarıda. Köşe vuruşunu Ensar kullandı. Şimdi Dinçer. Dinçer aradan geçti. Evet. Çok iyi. Şimdi kaleci Fatih. Şimdi Hüseyin. Yer uçağı Hüseyin kalkış yaptı. Evet. Ahmet. Dinçer. Oh, oh. Oh. Çok güzel bir şuttu ama kaleci Barış. Evet. Şimdi Dinan. Dinan. Ethem Dinan mücadelesi devam ediyor. Ta Ethem aldı. Evet. Evet, direkt kaleye gönderdi. Olmadı. Muhammed. Kaleci Fatih. Evet. Ahmet. Görüyor. Hüseyin'e verdi. Hüseyin. Şimdi yine Ahmet. Ahmet aradan sıyrıldı. Şimdi Ethem'e. Ethem vurdu ve kalenin direğinden döndü. Evet. Evet, çılgın futbolcu Ethem. Evet. Şimdi Burhan. Şimdi Muhammed. Şimdi Hüseyin'in yeğeni. Şimdi yine Burhan. Yine yeğen. Ay maşallah, nasıl da güzel oynuyor. Helal olsun. Değil mi? Helal olsun. Tebrik ediyorum. Evet, şimdi Burhan. Burhan ve kaleci Fatih. Fatih yakaladı. Evet, Fatih o iri bacağınla vurdu. Ethem'e verdi. Evet, şimdi Ethem gidiyor. Ethem gidiyor, sektiriyor. Evet, gidiyor. Gidiyor. Gidiyor, vuruyor. <laughs> Felaket bir gol. Çılgın bir gol. Evet. Bu sefer Ensar'dan geldi. 3-0. 3-0 mı? Evet. Durum 3-0. Bu hafta bunun şanzımanı dağıldı bence. Şimdi Dinan. Dinan. Hüseyin geri döndürdü. Mahir indirdi. Vurdu. <laughs> Dışarıda. Evet. Aşağıdan olsaydı girecekti. Ah, bu yorum da çok klasik oldu ama neyse. Ethem. Ethem. Oo, çılgın bir pas. Evet, Dinçer'den çılgın bir pas ve arkasından çılgın bir gol. Nefesim kesildi. Evet, bravo. 4-0. Gol üstü gol.
Şimdi Dinan. Evet, nefes kesen bir maç izliyorsunuz. Erdem'den geçmedi. Yine Mesut. Şimdi Ensar. Şimdi Dinçer. Şimdi Mesut. Diyecektim, kaçtı. Olmadı. Evet. Hep olacak diye bir şey yok zaten. Evet, şimdi Serkan. Evet, Ensar. Serkan Ensar mücadelesi. Evet, geri pas verdi Muhammed. Şimdi İsa. Şimdi Mahir. Evet, şimdi Mahir. Şimdi Burhan. Şimdi Burhan vurdu. Şut ve dışarıda. Şimdi Hüseyin. Ahmet. Yine Hüseyin. Hüseyin uçuyor. Hüseyin kalkış yaptı. Evet. Burhan. Oo. Erdem'den çılgın bir kurtarış geldi yine her zamanki gibi. Evet. Her zamanki gibi. Evet. Dinan. Şu an kamp kurdular. Evet, şimdi Mesut. Mesut. Evet, şimdi Ahmet. Ahmet yakaladı. Mesut indirdi. Mesut vurdu ve gol, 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 gol. Mesut gol, gol, gol. Gol atmaya doyamıyorlar. 5-0. Şimdi Muhammed. Yeğen. Yeğenin adını da bilmiyoruz ya. Muhammed. İsa. Burhan. Mahir. Hüseyin'den geri döndü. Ensar indirdi. İndirdi. Şimdi Mesut'a verdi. Mesut Dinçer'e. Dinçer Mesut'a derken top evet şu anda Ethem'de buluştu. Evet. Oo, çok güzel isabetli. Şimdi Ensar. Şimdi Mesut. Nasıl bir maç oynuyor bunlar? Nasıl bir maç yapıyor bunlar? Evet. Şimdi Erdem zamanı. Evet. Evet. ABS'ler çalıştı. Evet. Şimdi evet. Evet Mesut. Ohohoho, ohohoho. Felaket bir gol oldu gene her zamanki gibi. Yatırmalı, kaldırmalı, bandırmalı, taktırmalı. Evet. 6-0.
Evet. Şimdi İsa. Burhan. Burhan. Burhan iyi bir mücadele veriyor. Şimdi Yeğen. Şimdi İsa. Hüseyin yeğenin adı neydi? Talha. Evet. Yeğenimizin adı Talha'ymış bu arada. Evet. Evet. Şimdi Burhan. Burhan. Evet. Erdem karşıladı ve kaleci Fatih. Uzun attı Mesut'u. Evet, Mesut karşıladı, indirdi. Evet, şimdi Dinçer. Evet, şimdi adeta Manchester United sanki oynuyor ya. Çok iyi oynamıyorlar mı?
Güzel oynuyorlar valla. Karşı takım bugün anlamadım.
Sistematik çünkü şey oturdu. Kişiler birbirini buldu. Evet, adeta uyumlu.
Evet.
Evet, uyumlu bir takım oluştu. Evet, şimdi Mahir. Evet, şimdi Mahir. Şimdi Talha. Şimdi Muhammed. Yine Talha. Şimdi İsa. Burhan'a işaret etti. Oo, çok güzel bir şuttu yine aslında. Olmadı. Evet, bravo. Evet, Ethem. Aldı, kaptı, gidiyor. Evet, giderken topu saklıyor. Evet, köşe vuruşunu Ethem kullanıyor. Ensar bekliyor. Kaleci Barış çıktı. Oo! Oo! Girdi mi? Girmedi. Şimdi köşe vuruşunu Ahmet kullanıyor. Oh! <laughs> O nasıl bir şut? Aman Allah'ım. O nasıl bir şuttu? Evet, Mesut bugün gününde. Mesut bugün gününde. Evet, Mesut. Ensar. Ensar. Oo! Aman Allah'ım. Aradan daradan her yerden giriyor. 7-0. 7-0. Evet. Maç tüm hızıyla devam ediyor. Evet. Mahir. Oo. Ahmet'ten geri döndü. Şimdi İsa. Vurdu.
Şimdi Mesut. Evet, Mesut iş başında. Mesut iş başında dedik. Şimdi Dinçer. Ensar. Ah Ensar. O ayağını sarı vereceğim senin bak. Şimdi Dinan. Muhammed. Dinan. Evet. Atik ve Çevik Ethem döndürdü. Mesut dokundu. Ensar gidiyor yakalamaya. Talha. Talha İsa'ya verdi. Evet İsa. İsa gördü. Evet. <laughs> Mahir. <laughs> Burhan. <laughs> Gene girmedi, gene girmedi. Olmadı mı olmuyor. Olmuyor. <laughs> Evet. Şimdi Erdem. Evet, Erdem uzadı. Mesut uzamaya devam ediyor. Ensar. Ensar. O. O ne lan? Bilardo gibi. Şimdi Dinan. Evet, Dinan gösterdi ama geri pas verdi, evet. <laughs> Şimdi Muhammed. <laughs> Adam ne yapsın ya? Aniden geri geldi. Evet, şimdi Erdem. Erdem. Evet. Köşe vuruşunu kullanmıyorlar tabii. Kaleci Fatih. Evet, şimdi Mesut. Aa. Ne oluyor lan? <laughs> Şimdi Dinçer. Dinçer çok hızlı. Dinçer. Aa! Evet. Çarpışmadan dışarı çıktı. <clears throat> Şimdi Serkan. <clears throat> Burhan. Evet. Tehlike çanları çalmaya başladı. Evet. Şimdi Mahir. Mahir vurdu. Oo, Dinan in olmadı. Evet. Ama çok iyiydi. Çok iyiydi. Evet. Evet, şimdi Ahmet. Ahmet. Oo, evet. Hüseyin. Döndürdü Hüseyin. Şimdi Mesut. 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 Bu sefer dışarıda.
Evet, köşe vuruşunu Dinçer kullanıyor. Attı ve kafayla bir gol girdi Mesut'tan. Gol, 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 gol. Evet. 8-0. Şimdi Dinçer. Oo, muhteşem bir geri pas. Şimdi Dinçer vurdu ama kaleci Barış. Evet. Mahir. Şimdi Ethem. Evet. Şimdi Ethem. Oo, o nasıl bir gol? Evet. 9-0. Gol üstü gol. Şimdi Dinan. İsa. <laughs> İsa karşıladı. Evet. İsa'dan muhteşem bir performans izliyoruz. Evet. Ahmet aldı. Şimdi Dinçer. O. Adi be dedik. Evet. 10 mu geliyor? Gelmedi. Şimdi kaleci Barış. Evet. Burhan indirdi. Serkan. Şimdi Burhan. Oo. O nasıl bir kurtarıştı ya. Geri bir pasla pas oluştu. Evet, pas üstü pas. Şimdi Dinçer. Şimdi yine Mesut. Bu sefer ayağı havaya vurdu. O da normal. Evet. Şimdi Mahir. Mahir. Evet. İsa. Evet. Erdem'den geri döndü. O. Burhan. Evet. O. Evet. Şimdi Mahir. Şimdi Ahmet. Şimdi Erdem yine. Şimdi Dinan aşırtmalı vurdu. Oo, top havalarda uçuyor. Evet. <laughs> Şimdi Burhan. Çok tehlikeli bir vuruş. Dikkat. Şimdi Muhammed. Yine Burhan. Oo. Evet. Çok güzel. Black Panther. Köşe vuruşunu Dinan kullanıyor.
O! İsa çok sert vurdu ama Ahmet'ten geri döndü. Oo, çok güzel bir şut Mahir'den geldi. Evet. Şimdi Mesut indirdi. Vurdu, sekti. Mahir, Dinan. Yine Mahir. Erdem uçarak girdi. Evet. Şimdi Dinçer. Evet, şimdi Ahmet. Ahmet uzun gördü. Şimdi Mesut. Nerede bu Ensar? Şimdi o senin. Evet. Köşe vuruşu yok. Kaleci Barış. Evet, maç devam ediyor 9-0. Vallahi mı? Muhteşem olur. Allah razı olsun. Şimdi Ensar. Şimdi Dinçer. Şimdi Ensar ve gol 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 gol. Evet. 10-0. 10-0. Evet. Evet, yer uçağı Hüseyin işi başında. Evet. <laughs> Aslan ya. Aslan kesildi koçum benim. Evet. Şimdi Mesut. Evet. Şimdi Dinçer. Pusu olmadı. <laughs> Evet, Erdem geri bir şekilde pasını. Ah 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 ah. Talha. Oo, maşallah, subhanallah. Evet. Aferin koçum benim. Şimdi İsa. Evet. İsa. İsa. Oo, aman Allah. Çok sert. Çok çılgın. Burhan Ensar. Şimdi Dinçer. Aman Allah'ım, ortayı açın. Evet. Geliyor. Gelmekte olan geliyor. Evet. Şimdi Mahir. Evet. Şimdi Hüseyin. Şimdi Hüseyin. Görüyor. İsa'ya pasını veriyor. Talha indiriyor. Evet, Talha'dan inanılmaz bir performans izliyoruz. Ekranlarda Talha'yı görüyorsunuz. Evet, şimdi Mesut vurdu. Kaleci Barış. Şimdi Hüseyin. Mahir.
Ahmet'ten geçilmez bir sur gibi. Evet, şimdi Ethem. Fırtına Ethem. Şimdi Mesut. Şimdi Ensar. Aa. Aa. <laughs> Şimdi Muhammed. Muhammed. Evet arkadaşlar, maçta ilk yarıyı bitirdik. Şu anda bir dakikalık bir ara veriyoruz.